Evet, geldik arkadaşlar reel sayılara. Reel sayılar. Evet. Ee, reel sayılar kümesi bu ders boyunca yapılabilecek evrensel küme. Ee, yani reel sayılar kümesi bu ders boyunca kullanabilecek evrensel kümedir arkadaşlar. Hani tüm sayıları kapsıyor, en azından birçok sayı kapsıyor reel sayılar. Ee, bu nedenle reel sayılar özellikle iyi kavranması sonra verecek konular açısından büyük önem taşınır. Peki reel sayıların içinde neler vardır arkadaşlar? Doğal sayılar kümesi vardır. Doğal sayılar kümesi e, birden başlar ve sona kadar gider arkadaşlar. Burada e, dikkatinizi şunu çekerim. E, liselerde sıfır da doğal sayı olarak alınır ama üniversitede sıfır doğal sayı olarak alınmaz arkadaşlar. Evet, doğal sayılar kümesinin çözümü yoktur. O halde n doğal sayı kümesi genişletilebilir demiş. Evet, ya doğal sayılar kümesi arkadaşlar birden başlar. Tam sayılar kümesinin içerisinde sıfır vardır, eksiler de vardır, artılar da vardır arkadaşlar. Tam sayılar kümesi de bu şekildedir arkadaşlar. Evet, rasyonel sayılar kümesi var arkadaşlar. A bölü B, A, B tam sayılar elemanı olacak ama B sıfırdan farklı olacak. B paydaya gelmiyor arkadaşlar. Sıfır paydaya gelmiyor. Evet, B'miz sıfırdan farklı olacak. Ee, ve A virgül B bir demiş arkadaşlar. Evet, biçimindedir. Ee, burada A virgül B yani EBOB'ları biri ifade etmektedir. Ee, yani burada eğer hani bir şeyi kastediyor arkadaşlar. Hani dört bölü altı olursa dört bölü altı olursa biz bunu sade haline getiririz. iki bölü üçe eşittir deriz arkadaşlar. Evet. Burada bir e, rasyonel olmayan sayı vardır. Evet, rasyonel olmayan sayılar da vardır arkadaşlar. Evet, burada bunun ispatı verilmiş. İsterseniz şu şekilde bakalım. Rasyonel olmayan sayı da vardır. Bunu biraz büyütsem daha iyi olur herhalde. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Şöyle tek tek bakalım. Kök iki sayısı rasyonel olmadığını gösterelim demiş. Bunun için kök ikiyi rasyonel olduğunu kabul edelim. Yani kök iki sayısı bir rasyonel sayı olduğunu kabul edelim.
O halde kök ikiyi ben A bölü B, B'nin de sıfırdan farklı olacak şekilde ve bunların EBOB'larında bir olacak şekilde kabul etmem lazım. A ve B'nin de tam sayı olduğunu bilmem lazım, değil mi? A ve B'nin de tam sayı olduğunu bilmem lazım. Eğer kök iki A bölü B ise buradan e, içler dışlardan A eşittir. A eşittir ne olur arkadaşlar? Kök iki B olur. Her iki tarafın da karesini alırsam iki B kare eşittir A kare olur. Böylece iki B kare eşittir A kare olduğundan A kare çift sayı olmak zorunda. Neden? Çünkü B karenin önünde iki var ya. O yüzden bu sol taraf kesinlikle, burası kesinlikle çift sayı olacak. Burası kesinlikle çift sayı olacak. Ee, yani e, B kareyi iki ile çarptığında çift olacak. A kare çift sayı olacak. Bu durumda A elemandır tam sayı olduğundan A kare çift sayı iken A sayısı da çift sayı olmalıdır, değil mi? Yani A kare çift sayıysa A çift sayı olmalıdır. Mesela üçün karesi çift yapar mı? Tekin karesi yapar mı? Olmaz. O yüzden çift olmak zorunda. A eşittir iki K olmak zorunda. K elemandır tam sayı. O halde iki b kare eşittir a kare ise iki b kare eşittir a kare ise, evet, buradan iki b kare eşittir. Biz arkadaşlar burada a'yı iki k kabul etmiştik. Karesi dört k kare olur. Tekrar hatırlatıyoruz k'mızın tam sayı olduğunu. Peki b kare eşittir. Burada iki ile dört sadeleşti. iki ile dört sadeleşti. B kare eşittir iki k kare olur. K elemandır. K elemandır. Tam sayıyı yine belirtiyoruz. Yine B elemandır tam sayı olduğundan B kare çift sayı iken B sayısı da çift olmalıdır, değil mi? B kare çift sayı iken B sayısı da çift olmalıdır diyor. Yani B arkadaşlar B sayısına da iki L diyelim mesela. iki K değil de iki L diyelim. L yine tam sayı olmak üzere. Bu takdirde A, B, iki K virgül iki L oldu. Ee, bunların EBOB'ları ikidir. Değil mi? Ya da ikiden daha büyük bir sayıdır. Bu durumda A ile B'nin kesinlikle EBOB'larının ne olması gerekiyordu? bir olması gerekiyordu. Bunlar çelişti arkadaşlar. O yüzden çeliştiği için kök iki rasyonelliğin rasyonel olduğu kabulünden, yani kabulüne aykırı bir şey çıktı. O, o, o yüzden kök iki rasyonel sayı değildir.
Ee, yani rasyonel olmayan bir sayıdır kök iki. Evet, rasyonel değildir. Rasyonel olmayan bir sayıdır. İrasyonel bir sayıdır arkadaşlar. Rasyonel olmayan sayılara irasyonel sayılar denir ve I ile gösterilir. Rasyonel ve irrasyonel sayıların oluşturduğu kümeye reel sayılar kümesi denir. R ile gösterilir. O halde R kümesi, evet, e, rasyonelle rasyonel olmayan sayıların birleşimidir. Evet, yukarıda yukarıdaki ifadelerden doğal sayılar tam sayıların altında, rasyonel sayılar burayı kapsıyor, reel sayılar da hepsini kapsıyor. Aynı zamanda reel sayılar da bu şekilde. Hatta isterseniz bunun şu şekilde şeyini de gösterelim. Hani kafamıza daha e, net oturması için e, şekil olarak da gösterelim isterseniz. Yani şöyle bir şeyimiz var. Evet. Böyle. Evet. Şimdi kalemimizi alalım. Evet. Şimdi buranın tamamına biz reel sayılar diyoruz. Reel sayıların diğer ismi gerçel sayılar arkadaşlar. Diğer ismi gerçek sayılar. Yani gerçel sayılar olarak da adlandırılır. Gerçek sayılar olarak da adlandırılır. Gerçel, gerçek, reel sayılar. Evet, irrasyonel sayıyla gösterilir. Burası irrasyonel sayı. Ha, irrasyonel sayı ile gösterilir ama bir de ne var? Q üstü çizgiyle de gösterilir, değil mi? Rasyonel olmayanlar. Burası rasyonel. Bunun içinde tam sayı var. Tam sayının içerisinde de ne var arkadaşlar? Doğal sayılar var. Tam sayıların içerisinde de doğal sayılar var. Kümelerimiz bu şekilde gösterebiliriz. Evet, devam edelim. Toplama aksiyomları işte A, B, C reel sayılardan olsun demiş. Evet, toplama işleminin birleşme özelliği vardır. Toplama işleminin değişme özelliği vardır. Ee, sıfır, burada toplama işlemi birim eleman, etkisiz eleman sıfırdır toplama işleminde. Toplama işleminde e, ters eleman özelliği vardır arkadaşlar. A'nın tersi e, eksi B'dir ya da B'nin tersi eksi A'dır. Çarpma değişme özelliği şey birleşme özelliği vardır. Değişme özelliği vardır. Çarpmanın etkisiz elemanı yani birim elemanı birdir arkadaşlar. Yani bir ile biz bir şey çarptığımız zaman yine o sayının kendisi yapar. Toplamada da sıfırdır. Biz bir şeyle sıfırı topladığımız zaman yine o top, yani topladığımız sayı olur arkadaşlar. Sıfırın bir etkisi olmaz. Çarpmada da birin bir etkisi olmaz.
Evet, A sıfırdan farklı olmak üzere A çarpı B'nin bir olacak biçimde B eşittir bir bölü A elemandır R vardır. Çarpma işleminin ters eleman özelliği vardır arkadaşlar. Evet, A, B, C R olsun. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine sağdan ve soldan dağılma özelliği aşağıdadır diyemiş arkadaşlar. İşte sağdan soldan dağılma özelliği. Evet, sıralama kuralları arkadaşlar. A A'ya eşittir küçüktür. B A'dan A B'den küçüktür. B A'dan küçükse A ile B eşittir. A B'den küçük eşit. B C'den küçük eşitse A da otomatikmen C'den küçük eşittir. Evet. A B'den işte e, B de A'ya olur demiş. Evet. E, A B'ye küçük eşit ise A artı C, yani iki tarafa da aynı sayılarla topladığım zaman değişen bir şey olmaz. E, A B'den küçük eşit. C de sıfırdan büyük ise arkadaşlar yine çarpma işleminde yön değişikliği neden olmaz. Burada C eğer sıfırdan küçük olursa arkadaşlar bu işaret tam terse takla atar. Burayı bir aydınlatalım isterseniz. Mesela e, arkadaşlar eksi üç yediden küçük ya. Ben burayı eksi iki ile genişletsem altı eksi on dört oldu mu? Bakın şu ne olacak? Bu ortadaki işaret takla atacak arkadaşlar. Evet, yön değiştirecek. bir, iki ve üç aksiyonların sonuçları. Toplamada iki koşulunu sağlayan sıfır elemanı tektir. Burada teklik kelimesi bir tane anlamında kullanılmıştır. Toplam dört koşulu sağlayan B eksi A, yani şey diyor hani e, ikinci kural neydi? T iki neydi? T iki toplama işleminin değişme özelliği. Evet. Toplama işleminin değiş, değişme özelliği. E, sıfır eleman tektir. Burada şeyden bahsediyor. E, yani etkisiz eleman tektirden bahsediyor. E, tersi tektir. Tersi tektir. Evet, toplama işleminin sağdan sadeleştirmesi. E, işte toplama işlemine göre A'nın tersidir demiş. A sayısını toplama işlemine göre tersinin tersi kendisidir demiş. Evet, her A, B, C elemandır. X artı A eşittir B denkleminde bir tek X eşittir B eksi A çözümü vardır demiş. Ee, koşulu sağlayan A sıfırdan farklı olmak üzere B e, bir bölü A olarak verilen B elemanı tektir. Burada teklik kümesi bir tane anlamında kullanılmıştır diye söylemiş.
Evet arkadaşlar, yani bunlar hani e, bildiğimiz basit e, lisedeki bilgilerimizle hani anlayabileceğimiz bildiğimiz bilgiler. Evet, geçiyorum buralara arkadaşlar. Yani hani buralar çok zor şeyler değil. Şurada bir not var. Reel sayılar için ifade edilen bir iki üç aksiyomları e, rasyonel sayılar kümesini de sağlar. Rasyonel reelin altı olduğu halde bu üç aksiyom e, rasyonel ile reel kümeleri ayırt etmemektedir. Bu iki kümeyi e, dördüncü aksiyom olarak verilecek verilecek tamlık aksiyomunu ayırt eder. Yani reel sayılarla rasyonel sayıları e, tamlık aksiyomu ayırt ediyormuş arkadaşlar. Tamlık aksiyomu verebilmek için sınırlılıkla ilgili kavrama ihtiyaç vardır. Şimdi sınırlılığı verelim demiş arkadaşlar. Evet. Burada kalalım. Bir sonraki videoda sınırlılığı işleriz arkadaşlar.